Evet, peki ben e, ödevimi oluşturdum. Şimdi bunu çocuklara yolladım. Çocuklar e, yanıt verdiler. Ve ben bunu e, hangi çocuk ne yapmış nasıl göreceğim? Şimdi ben bir tane daha e, kendi adıma bir kullanıcı oluşturdum. Diyelim. Buraya yine çocuk herhangi bir adres yazdı. E-mail adresi. E, bu zorunlu değil. İsterseniz bu seçeneğe koymayabilirsiniz. E, gmail nokta com dedik. Adını soyadını yazdı. Şimdi çocuk buna yanıt verdi soruya. E, diyelim ki yanlış yanıt verdi. İkinci soruyu okudu. İkinci soruya da yanıt verdi. Formunu bize gönderdi. Geçerli bir yani adresi değil. Bunu gelmeyelim. Yazdık şöyle. Gönder diyelim. Boşluk varmış. Gönderdi çocuk bunu bize. Buradan çocuk anında puanını görüntüleyebiliyor. Bakın yanlış yaptığı soruyu görüyor. Birinci soruyu yanlış yapmış. Doğru cevabını altta görüyor. Doğru cevabının B olduğunu. İkinci soruyu doğru yaptığını görüyor. Buradan sıfır puan, on puan üzerinden beş puan aldığını görüyor. Peki e, bu yanıtlar bize nasıl geliyor? Bu düzenleme e, az önce hani düzenleme yapmıştık. E, bunu siz edit bölümü olduğu için aynı adresin edit bölümü siz e, Google'da oturum açmak zorundasınız. Kendi mail adresinize oturum açtınız. Buradan zaten bunlara bakın driver'a kaydediliyor, zaten görebiliyorsunuz. Yanıt. İki tane yanıt gelmiş bana. İki tane grafik var. Bakın analizleri görüyorum. beş puan alan kaç kişi, on puan alan kaç kişi, kimler e-postalarıyla cevap vermiş, saat kaçta gelmiş, kimler ne yanıt vermiş. Sadece bu da değil. Bakın burada birinci soruya kaç kişi doğru yanlış yanıt vermiş, ikinci soruya kaç kişi doğru yanlış yanıt vermiş. Hepsini görüyorum. Bunu aynı zamanda şu artı tuşuna basarsanız önünüze gelen tabloyla kişileri saat kaçta cevap verdiğini, kaç puan aldığını, Cevap verenlerin kim olduğunu, birinci soruda yani bütün sorulara hangi yanıtları verdiğini hepsini kolay bir şekilde görebilirsiniz. Şu an veri akışı olsa bile bu anlık olarak yenileniyor ve yeni kişiler de buna ekleniyor. O yüzden yani e, öğrencileri tek tek yanınıza çağırıp ödev kontrol derdi ortadan kalkıyor. Örneğin okul zamanı bile olsa, hani böyle bir karantina dönemi olmasa bile, okul zamanı bile olsa çocuklar evde interneti imkanı olan çocuklar cep telefonları üzerinden, tabletler üzerinden, bilgisayar üzerinden bu oluşturduğunuz ödevlere cevap verebilirler. Tabii ki yazı yazma ödevlerinin yerini tutmaz ama en azından işimizi kolaylaştırır. Kimlerin hangi konuyu anlayıp anlamadığını bu grafiklerden, az önce gördüğümüz bu grafiklerden kolaylıkla anlarız. Örneğin hangi sorularda yanlışlar daha fazla, birinci, ikinci soruda atıyorum yirmi elli soru sorduk. otuz sekizinci soruda çok fazla yanlış var. Demek ki sınıfta o konu anlaşılmamış. O konu üzerinde tekrarlar yapabiliriz. Öğretmenlerin e, işini çok kolaylaştıracak bir e, çalışma. E, doğru yanlış türü sorularda da aynı şıklı sistemi uygulayabiliriz. Bunların hepsi kolay yapılabilir. Ee, öğretmenlerin işini çok kolaylaştıracağını düşünüyorum. Hele hele şu uzaktan eğitim zamanında çocuklara e, ödev yollamak, e, cevap almak zor. E, siz sadece hazırladığınız bu e, ödevin linkini yollayacaksınız. Çocuk e, WhatsApp üzerinden gelen linke tıklayarak hemen cep telefonu üzerinden ödevi kolaylıkla e, işaretleyecek, tamamlayacak ve siz anında dönüt alacaksınız. Anında çocuk kendisi de neyi doğru yapıp neyi yanlış yaptığını görerek dönüt alacak. Öğretmenler için çok ideal e, Docs Google Formlar. Tekrar gösterecek olursam, zaten Google'da yazarsanız Google e, Form test hazırlama şeklinde direkt bu sayfa çıkıyor. Bakın Google Formları tıklıyorum. Tekrar bir göstereyim. Ardından artıya tıklıyorum. Ardından şuradan ayarlar kısmından e-posta adresi toplamayalım. Buna gerek yok. Özet grafik yanıt gönderme. Gönderdikten sonra düzenleme isterlerse yapabilirler. Sunu, ilerleme çubuğu gösterebilirler. Testler. Bunu test yap demeniz gerekiyor mutlaka. Kaydet diyoruz. Bu şekilde oluşturuyoruz. Hemen yazalım işte.
Neyse, ben az önce bunu anlatmıştım. Tekrar zaman kaybetmeyelim. Bu şekilde istediğiniz şekilde e, soru oluşturabiliyorsunuz. Test oluşturabiliyorsunuz. Doğru yanlış yapabilirsiniz. İçerik üretmek sizin elinizde. Dediğim gibi ekran alıntısı aracıyla istediğiniz P D F kaynaktan e, alıntı yapabilirsiniz. E, onu oraya resmi kaydedip resmi oraya yapıştırabilirsiniz. Bunların hepsi çok kolay. Şimdilik bu kadar. Hepinize kolaylıklar dilerim çalışmalarınızda.